Ben şey... Şirin sen diyorum, gelmiyor musun servise? Geliyorum, hadi Mehmetcan. Benim başka bir işim var. Tamam.
Hadi. Hadi lan. Hadi lan. Bize diklenen çocuk değil mi?
Ulan gene dikleniyor.
Görelim hesabını. Ya bırakın gidiyor. Lan, lan yakalayın lan. Lan yakalayın. Kısırdık lan seni. Bittin lan sen.
Asıl siz bittiniz.
Yani anlayacağı.